Evlilikte zaman zaman kırgınlıklar olabiliyor. Bu çok normal, çok da insani bir şey. Ama bir şey var ki evliliği yavaş yavaş içten içe çürütüyor. Bunlardan bir tanesi uzayan küslükler. Günlerce, haftalarca, hatta yıllarca konuşmayan eşler var. Bunu kadınlar da yapıyor, erkekler de. Ama son zamanlarda sanki bir moda haline geldi. Erkekler daha çok küsmeye başladı. En küçük bir şeye dahi küsüyor kocam diye anlattı geçen gün bir danışanım. Kapıyı hızla çarpsam küser. Yemek biraz gecikse küser. Düşünüyorum da ceviz kabuğunu doldurmayacak şeylere küsüyor. otuz beş yıllık evliliğimizin yarısından fazlası küserek geçmiş. Küsmek bir çocukluk davranışı, istediğini yaptırma, ceza verme gibi durumların sonucu gibi konuşulur hep. Ama bence bu durum çizgisinden çıkmaya başladı biraz. Zaten sorumluluk almak istemeyen, ailesiyle vakit geçirmek istemeyen kişi için bulunmaz kaftan oldu bu. Küsünce sürekli telefonla uğraşıyorsun. Neden bize vakit ayırmıyorsun diye kavga edecek kimse olmayacak zaten. İstediği gibi hareket edebilecek. Bundan daha iyi bir bahane olabilir mi? Sessizlik bir seçimdir arkadaşlar. Aynı zamanda bir vazgeçiştir. Küsmenin psikolojik alt nedenleri olabilir ama son yıllarda eşlik sorumluluğundan kaçmanın yolu olduğu için bu kadar çoğaldı bence. Evlilik bir sessizlik yarışı değil, birlikte iyileşme yolculuğudur. Küserek hasta ettiğiniz biriyle sağlıklı bir ilişki sürdüremezsiniz.